Darkseid 3000 yıl önce gezegen yok eden silahlarıyla Amerika'ya ayak basar. Eğilip bir avuç toprağı inceler çünkü amacı gezegenin hükmetmeye değer olup olmadığını anlamaktır. Kararını verdiği anda savaş mızrağını kaldırır ve kıtayı anında ikiye böler. Yükselen magma Darkseid'ın sembolünü dünya yüzeyine kazır ve gezegenin artık ona ait olduğunu ilan eder. Arkasındaki anti hayat ana kutusu enerji toplamaya başlar. Şarj tamamlandığında tüm yaşam formları parademonlara dönüşecektir. Bu tehdide karşı Yunan tanrıları, Amazonlar, Atlantisliler ve bir yeşil fener birleşerek tarihte ilk kez Kadim Adalet Birliği'ni oluşturur. Amazon lideri savaş borusunu çalar ve iki ordu hızla çatışmaya girer. Yeşil fener havaya yükselip güçlü iradesiyle parademonları tek hamlede etkisiz hale getirir. Zeus ise ana kutuyu durdurmak için yıldırımını fırlatarak kutunun korumalarını anında ortadan kaldırır. Amazon okçusu bu fırsatı değerlendirir ve kutuyu aktif edecek büyücüyü hedef alır. Yeşil Fener de güçlü bir enerji saldırısı gönderir. Ancak tam o anda bir parademon Yeşil Fener'e saldırır.